Merhaba hanımlar, beyler ve çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altıncı sahne ikinci bölüm ikinci kısımda bir yolu basit şekilde nasıl gidebiliriz onu sizlere göstermeye çalışacağım. İnşallah yardımcı olur. Ve bu esnada sizlere bir konuşma yapacağım. Lütfen videoyu atlatmayın. Dinleyin arkadaşlar. Çünkü fark ettim ki hani kişiliğime laf edenler var. Hadi onu geçtik. Bel altı küfürleri saymıyorum bile. Yani sizler nasıl insanlarsınız ki bir oyun için bir insana bu şekilde hakaretler, sözler söyleyebiliyorsunuz? Açıkçası benim nasıl video çektiğimi biliyorsunuz. Ve konuşma tarzımdan çok, dolayı çok eleştiri alıyorum. İşte yok neden böyle spiker gibi falan konuşuyorsun. Abicim kelimeleri düzgün şekilde çıkarıyorum ve düzgün konuşma yapıyorum diye siz neden rahatsız oluyorsunuz anlamıyorum. Ağız büke büke konuşsam daha mı rahat olacak, daha mı iyi olacak? Hadi onu geçtik. An- anama babama ettiğiniz lafları geçtim. Geçilecek gibi değil ama geçiyorum mecburen. Çünkü anladım ki ben karşılık verdikçe bazı kesimler daha da coşuyor. Benim video anlatım tarzımı biliyorsunuz arkadaşlar. Ki bu arada öncelikle şu karoyu anlatayım. Ondan sonra konuşmaya kaldığım yerden devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi on saniye içerisinde cam barlarımız değiştir, değişiyor. Birbiri, mesela birbiri arasında geçişler yapıyor. Diyelim ki şu anda değişti. on saniye içerisinde sayaç var yukarıda. Gördüğünüz gibi on saniye yazıyor ama on saniye değil gibi. on saniye şöyle bir şey. Şu anda on saniye bakın. Sayaç değiştikten sonra on saniye değil bakın. Canım gitti. Şimdi dövdüm. Gördüğünüz gibi yani bu karo bu şekilde. Bir sonraki karoyu normal düz dövüşerek göstereyim. Bakın arkadaşlar. Killmonger karosu. Killmonger'de normal bildiğimiz dövüş yapacağım. Taktiği kullanmayacağım. Yani istesem bütün videolarımı bu şekilde anlatabilirim. Bakın arkadaşlar. Önce dayak yiyoruz. Bir daha, bir daha bir yansıtmayı yapsın. Pardon, burada şey göstereceğim. Normal dövüş. Dayak mayak yeme yok. Bakın arkadaşlar. Ondan sonra sizlere karoyu anlatacağım. Çok rahat şekilde. Normal dövüş yapıyorum. Geri kaçtım. Hiddetimi açtım. Bir buçuk saniye bekledikten sonra neden? Kendi kurduğum sinerji takımıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Özel saldırıyı ikiye atacak. Biraz uzak durduğumuz zaman gördüğünüz gibi kaçış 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 yaptığım zaman ne yapıyor? Özel saldırı atıyor. Bakın arkadaşlar, düz dövüş yaptığımızda, düz dövüşüyorum şu anda. Hiçbir taktiğim yok. Düz dövüş yapıyorum. Amacım işte onun güç barı minimum seviyeye geldiğinde bir darbe indirip onu indirebilmek. Bakın bu şekilde dövüşürsem hiçbir şekilde bir anlamı yok. Şu anda bıraktım. Biraz dayak yedim. Canım, canım azaldı. Güç barım değişecek. Ona özel saldırı atıp indireceğim. O kafadayım gibi böyle. Evet, yüzde on yedi.
Bakın arkadaşlar, hani bu şekilde dövüştüm. Canım azaldı. Güç barının değişme, yani can barının değişmesini bekledim. Olmadı. Ama taktiği gösteriyorum sizlere. Taktiği gösteriyorum. Lütfen dikkat. Önce dayak yiyoruz. Bol bol dayak yiyoruz. Vur. Killmonger vur. Evet. Dayak yemeye devam. Hiç canınızı sıkmayın. Devam. Güç barı değişecek. Biraz bekliyoruz. yüzde yirmi yedi oldu. Biraz bekle. Önce dayak yeme şimdi. Sakin. O yüzde bir kalacak. Hemen ne olacak? Yok edilemez olacağız. Ondan sonra atacağımız bir darbeyle işini göreceğiz arkadaşlar. yüzde bir canı kaldı. Şaka gibi. Şaka gibi. Şu an şaka gibi canı inmedi bile arkadaşlar. Çünkü neden? Killmonger özel saldırı kullandı. Yani kendi zırhından dolayı canı inmedi. Ama şimdi taktiği daha rahat göstereceğim. Lütfen dikkat. Şu anda yüzde yüz taktiği kullanıyorum. Bakın. Biraz sabır. Canım yüzde otuzlara kaldığında daha temkinli olacağım. Evet. Vur vur vur. Evet, devam devam Killmonger devam. Evet, şimdi sakin. Sakin olmam lazım arkadaşlar. Sakin olacaksınız. yüzde on yedi kaldı ama gene de sakin. Evet, şu anda evet çok iyi. Bakın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Hani hiç dövüşmeden direkt rakibi indirdim. Gelelim konumuza. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyunu oyun olduğu için oynayan bir kanalım. Hani bundan dolayı işte yok çocuk gibi anlatıyorsun, yok e, işte konuşma tarzım böyle. Bu tür konuşmalar çok geçiyor. Ben de hani açıkçası e, artık sıkmaya başladı. Madem öyle kanalımı izlemeyin arkadaşlar. Gerçekten bunu samimi şekilde söylüyorum. Hani bir oyun benim samimiyetimi, içtenliğimi bozacaksa izlemeyin arkadaşlar. Hani ben gerçekten samimi, içten olmaya çalıştıkça bazı kesimlerin artık ne oluyor, kurdundan mıdır nedir, bayağı zorlarına gidiyor. Evet, şu an çıkış yapmam lazım. Çıkış yaptım çünkü hani ölür diye özel saldırıyı kullandık ama ölmedi. Bizi korkutmayla canımızı düşürüp indirebilirdi. Şimdi daha temkinli onu. Yani taktik belli arkadaşlar. Yolu nasıl rahat gidebilirsiniz? Her yolda bazı taktikler uygulayarak çok rahat şekilde ilerleyebilirsiniz. Boss, boss'u da şöyle söyleyeyim. Quake antrenmanlarına başladım. İnşallah tekte alacağım zaman ya da ikide artık ya da üçte bilmiyorum.
Çünkü attığım videoda kesmeden attım diye neymiş efendim, yok o kadar eşya kullanmasaydın. E, doğru söylüyorsunuz. En iyi bilseydim hiç atmazdım da videoyu. En iyi çektiğim videoyu atardım, sonra kral ben olurdum. Ama samimi ortamı bozmamak adına ben ne yapıyorum? Oynuyorum. Hiç bakmadan etmeden. Diyorum ki tepki verirsem de ne tepki verirsem fark etmez. Bakın arkadaşlar, hani olay buydu. Çok rahat şekilde indirdim. Ee, at çektim attım ama bazı kesimlerin hakikaten çok zoruna gitmiş. Yani, e, demem o ki arkadaşlar, hani bir oyun yüzünden kimsenin kişiliğine laf edemezsiniz. Emin olun ki yaptığınız yorumlara dava açsam hakikaten hani olay gerçekten ciddi yönlere kayabilir. Küçümsenecek durumlar değil. Özellikle bel altı yapılan küfürlere, e, onun kendi kişi, kişiliğinin, karakterliğinin yetersizliğinden olduğunu düşünerek ben hani oralı bile olmuyorum artık. Hani anneme laf edenler herhalde kendi anneleri ortalıkta. O, o kadar o derece söylüyorum arkadaşlar. Evet. Sakin. Değiştiği anda dalıyoruz. Ben bu kadar basit arkadaşlar. Bu yollar da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat şekilde gidebilirsiniz. Taktik buydu. altıncı sahne ikinci bölüm ikinci kısımda bakın. Gaddarlık falan var karoda. Hani cam barlarımız de- değişiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi hani kimsenin e, buna hakkı yok. Bundan sonra o tür insanlara da sesleniyorum. Dinliyorsalar eğer videoyu buraya kadar da izlemişlerse kanalımı takip etmezsiniz. Olur biter arkadaşlar. Hani çok iyi bir tanesi yazmış mesela. Ee, çok iyi oynuyorsun da bu konuşmalar ne çocuk gibi falan. Emin olun videoyu çocuklar da izliyor. Ve çok anne babadan ben bu eğer bazı videolarımda e, argo kelimeler kullanmıştım. Çok anne babadan da çocuğum seni izliyor, işte ailecek seni izliyoruz, o tür, o tür kelimeler kullanma diyen çok mesaj aldım zamanında. Şu anda o kelimeleri hiç kullanmamaya çalışıyorum. Yani kullanmıyorum gibi bir şey hatta. Ama geliyor işte sürpriz yumurtadan çıkmışçasına bazı adamlar yok sen şöyle yok sen böyle, açıkçası can sıkıcı bir durum. Benim video tarzım bu şekilde arkadaşlar. Hani oyundan zevk alarak, tepkim neyse onu ortaya koyarak, yapmacık olmayarak, samimi, içten olarak sıcak bir ortam oluşması adına videolarımı o şekilde çekiyorum. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Allah'ın izniyle Çok iyi yerlerde de yani geldiğimiz zaman göreceğiz. Onları yok sen şöyle olursun böyle olursun diyenleri. Yani açıkçası istesem arkadaşlar bakın yani bu şekilde videoyu hiç heyecanlanmadan durgun vaziyette çekerim. Gerçekten öyle yani, hiç abartmıyorum, sakince çekerim. Yani bakın burada şimdi Hela yok edilemez açtı. Bakın dikkat, özel saldırı üçe atıyorum. Neden? Çünkü sersemleyecek şimdi. Özel saldırı üçe atıyorum. Kendisi sersemleyince üzerinde nörotoksin de açık olacak. Gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Sersemletme süresi bayağı uzun. O ayıkana kadar ölecek zaten. Bakın yok edilemez açtım ben de. Olay buydu yani. Bitmiştir. Hani bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Açıkçası hani çok neşemizde değiliz. Görüyorsunuz. İsterseniz videoları böyle çekeyim. Hiç benim için fark etmez. Hani ama dediğim gibi sıcak ve samimi hiçbir ortam oluşmaz. Ben yorumlara hiçbir şekilde cevap vermem. Atılan mesajlara cevap vermem. Olur biter. Senin havan kime deyip artistlenenler de varsa ben buradayım kardeşim. Yapılan her argo kelimeye de kendi hakkımı arayacak. Hani adaletle yönetilen bir ülkedeyiz. Videom da bu kadardı arkadaşlar. İsteyen beğenir, isteyen beğenmez. Attım işte gördüğünüz gibi. Bay Sinister'a karşı da dövüşmeyeceğim. İstediğinizi diyebilirsiniz. Hani isterseniz videolar bu şekilde neşesiz, soğuk geçebilir. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.